Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle erişteli tavuk salatası tarifi paylaşacağım. Yapımı oldukça kolay olan, tadanın damağında iz bırakacak bu salata ile dilerseniz gün masalarınızı, dilerseniz çay saatlerinizi renklendirebilirsiniz. Oldukça da doyurucu bir tarif. İlk önce bir adet tavuk göğsünü iyice yıkadıktan sonra uygun bir tencereye alalım. Üzerine su ekleyelim. Suyu fazla olsun. Çünkü aynı suda erişteleri haşlayacağız. Bu tarifin püf noktası da burada. Böyle yapınca salatanızın lezzetine lezzet katacaksınız. Kaynayan tavuk göğsünü tabağa alıp soğuyunca didikleyelim. Kaynamakta olan suya bir paket erişte ekleyip iyice haşlayalım. Bu arada tavuk göğsünü haşlarken suyuna tuz atmayı unutmayın. Erişteler pişince süzgeci alıp süzelim. Ayrı bir kapta yoğurt ve mayonezi karıştıralım. Bir tatlı kaşığı tuz ilave edelim. Pürüzsüz kıvama gelene kadar karıştırmaya devam edelim. Tüm malzemeleri karıştıracağımız uygun bir kap alalım. Didiklediğimiz tavuk göğsünü, kornişon turşu, dereotu, maydanoz, garnitür ve mısırı ekleyip iyice karıştıralım. Daha sonra yoğurdu ilave edelim. Yoğurdunuz az olursa biraz daha ekleyin. Çünkü yoğurdu az olunca bekledikçe katılaşıyor. Son olarak erişteyi ekleyip iyice karıştıralım. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.